Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hepimiz birimiz modunda Senna oynuyoruz. beş Senna'ya beş Vel'Koz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Yanımda da Eren var. O da daha yeni başladı LoL'e. Bakalım gerçekten nasıl bir maç bizi bekliyor. Eren kazmayla başlamış. Atarlı bir birey. Hemen şöyle cam basayım sana. Senna biliyor musun Eren bu arada?
Az bir şey biliyorum.
Q'suyla cam basıyor falan. W'si yakalıyor.
Hı hı. Bir, birkaç maç atmışlığım var.
Puşta puşta full puşta buraya. Ölüyorum Eren. Bunu da kestim ki ben.
Adamlar da bana oynuyor, anlamadım ki.
Salaklar. Ee, ne yapacaksın? At flash'ını kaç. Biz bunları yeneriz ya. İyi büyü direncine bakar bunlar. Bana böyle modlar oynarken hep urf gibi geliyor. O yüzden manam hiç bitmeyecek, bitmeyecekmiş gibi falan hissediyorum. Aslında birimiz şey almamız lazımdı ya. Support item almamız lazımdı ama neyse. Adamlara W'den geldikleri zaman da sabitlensinler ama ölme lan. Oğlum ölüyorsun. Gel önüme geç, sana can basayım. Şu yerdeki ruhları topla bu arada. O yerdeki ruhlar bayağı önemli. Ölme tabii onları alacağım diye de. Benim gibi mesela şu anda. Kes şunu ya. Kesemeyiz. Görünmeze girdi. Öldün Eren. Allah rahmet eylesin kardeşim. Şifam vardı, basmadım. Zaten öldün diye. Ya ne var oğlum, ne koşuyorsun üstüme ha? <laughs> Oy, hangi birini doyacaksın lan bunların? Benim base atmam lazım bir ara. Allah Allah. Bir durun be kardeşim ya. La dur dur.
İki Vel'Koz çok sıkıntı ya.
Ultilere gelecek şimdi, ben ondan tırsıyorum.
Benim daha önce bu modda karşıma çıktı. Bayağı sorun oluyor.
Kanser baksana. Bir o atıyor bir o atıyor skill'i. Birine yakalandım, ayvayı yedin. Bak vururken ikimizin aynı adam vurması lazım. Mesela şuna vur. Öldü. Eren sen öldün mü lan?
Yok yok, son anda kaçtım. Ulti attı adam. Şu cana baksana.
Ama onu kestim abim. Allah ölüyorum. Buraya pushlayalım gidelim ondan sonra, tamam mı? Oğlum çok ilginç bir maç bizi bekliyor var ya. Sana bir söyleyeyim mi? Burada bekler, bunları bir daha keseriz abi biz. Gel gel yanıma gel, deneyelim, gel gel gel. Gel yanıma gel. Gel gel gel. Bekle ama tamam bekle. Ben double atacağım üstüne, sen double atacaksın, tamam mı adamı? Bekle. Tamam güzel. Güzel güzel, gayet iyi gayet iyi, flash'ını aldık. Şifam var daha. Onu yeme. Eyvah. Mefta Eren. Allah rahmet eylesin. <laughs> Düz yolda yürüyemiyor çocuk, ne yapsın?
Kaçılmıyor ki.
<laughs> Harbi yazık. Senna geldi.
Geldim aslanım. Ananı avradını. Herife atmamış skill'leri. Mal gibi öldüm. Tam bir mal gibi öldüm. Bizim bunları yakalayıp kesmemiz lazım. Başka türlü olmayacak. Lane push'unu alamıyoruz.
Bu ruhlar tam olarak ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor biliyor musun? Ne kadar çok ruh birikirse o kadar çok A D'ın oluyor. Saldırı hızın oluyor. Ondan sonra bir de saldırı gücün oluyor. Çok güçlü bir şey yani. Ay eyvah eyvah. O tutmasaydı ayvayı yemiştik ha. Şunu tutarsa keselim. Kes bunu, kes kes. Ulti at, ulti at, ulti at. Çok güzel. Eline sağlık Eren'in. Hadi mefta, Allah rahmet eylesin. Kötü oynadım ama kestik vallahi, iyi nasıl kestik bilmiyorum. İki senna da kanser ama ya. Ve kule alalım. Kuleye de falan da atabiliyorsun Q'larını. Minyona atabiliyor, şey toteme de atabiliyorsun. Ne güzel sıkıyoruz lan yan yana. Ya buraya da pushlayalım, oraya gidelim. Aç bakayım benim evimin içinde açınca ne oluyor? Bu ne oğlum? Bir şey olmadı. Bunun bir ekstrası ekstrası olmaz mı be kardeşim, ayıptır ya. Neyse güzel güzel, biz bunların içinden geçeceğiz, bekle. Azıcık daha sabredelim. Şimdi şuna gidelim. Oğlum bizim top lane motor olmuş. O ulti ne? Bunlar niye bitti iki kişi? Annem böyle pasta yapmayı nerede öğrendi? Ananı avradını, adam buradan çıktı be. Adam buradan çıktı be. Şansıma tüküreyim. Eren ölürsün abi. <laughs> Eren canına kıyarlar abi. Kıydılar. <laughs>
Hiç beklemiyordum biliyor musun?
Allah ben de beklemedim. Baksana şuraya oğlum, hangi birini dojlayacağım bunların?
Acaba hep beraber ulti atsak oraya ne olur?
Keseriz, hepsini keseriz ama hepimizin ultisi yok.
Aynen benim kırk saniye var.
Atsana oğlum ultini, aptal herif, niye atmıyorsun? Ananı avradını, çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. Oğlum herkes öldü mü? Nasıl öldü bir canlı adama ya?
Lan yeter.
Kestim kestim onu. Gel buraya gel. Uf, sinir krizi, sinir krizi, sinir krizi geçiriyorum, sinir krizi.
Ulti atsam alır mıyım oraya?
Alırsın, alırsın kara hasatın varsa. Ama tutması lazım. <laughs> Olsun, olsun, üzülme.
Denedik en azından.
O nereden geldi bana tuttu be? Helal lan sana çocuk. O nasıl tuttu bana ya? Harbi tutmamıştı be. Yalnız be bu yanımdaki salak hiçbir alta yaramıyor. Bir de sihir içen. Şu itemden alsana Eren bir önce. Geliyorum oğlum, dayanın.
Ya adama W attım içinden geçti ya.
Of. Gömdük bebe ya. Oğlum çocuk ölüyor. Şuraya bakar mısın ya? Hangi birini dojlayacaksın ki bunların? Bak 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 nasıl geliyor bak. Ya bu Senna'yı bize kim aldırdı? Hangi Allah'ın cezası aldırdı? Senna ne be kardeşim ya? Bak bak salağa bak, kurtaracağım diye ben ölüyordum. Allah! Ay bu ne, adam totem vuracağım diye ölüyor. Allah'ım rezil köpeğe bakar mısın? Hepiniz mi Kraken kastınız oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan tank mı var karşıda? Siz hasta mısınız? Kraken ne? Aa manyaklara bakar mısın? Koşuyorum oğlum, dayanın. Geri zekalı herif yanımda öldü.
Hadi be.
Kestim ikisini ama. Ama bilsem Velkoz olduğunu gider şey alırdım. Kara satanmazdım ya. Ulan var ya. Oğlum biz bu adamları kesmeden o hayatta oyunu bitiremeyiz zaten. Bak salağı görüyor musun? Düz yolluyor ya bak. Ananı avradını. Ben niye aşağı attım ki ya?
Adamın cana bak ya.
Kesin la şunları. Aha. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ben öldüm. Oğlum ha kaç tane ulti atıyorsunuz? Herkes attı ultisinde rahat rahat var ya oynuyordum. Kiko gibi öldük. Başka ne çıkabiliriz buna? Seril de çıkmak lazım ya. Aa şey tahsiller tahsiller yapıştır. Eren bak şunu sat, benim bu elimden al. Şu kararmadan falan al abicim. O Kraken tanklara karşı çıkılan bir item. Karşıda bir tane tank mı var? Gerçi bir şey söyleyeyim, biz biraz daha dayanırsak, ruh kasarsak iyice hayvan gibi menzilimiz olacak ha. Harbi diyorum bak. Ama geri zekalıyla ortak iş yapmak istemiyorum ya. Geberebilirsin kardeşim. Hadi kaybol. Böyle üstüme flash atma bir daha kafanı kopartırım seni. Baba salağa ölüşe bak. Eren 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 dikkat. Ben şuradan Blue'yu alayım geliyorum. Blue'yu aldım geliyorum pardon. Alayım ne. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadan sardım, kapatın bunları. Ama benim takım arkadaşlarım bana hiç yardımcı olmuyor ki amına. Aa yakala yakala yakala. Hah şöyle ya. Bunu avradın o neymiş?
Her taraf ruh, her taraf. Ha şu çocuğa bir Allah'ın kulu yardım etmedi mi? Toplayın ruhları, toplayın. Q basın birbirinize. Dikkat şurada bak, adam şurada. Lan o bana nasıl tuttu ya? Öldü gerizekalı. Abi sen bir geber şöyle. Daha durun durun. Daha menzil artmadı. Menzil artsın, ben o zaman konuşacağım size. Rahat olun. Oğlum adam ya sanırsın şey L C S oynuyor. Şerefsiz köpek ya. Ayrı kittirme yapıyor herif ya. Kafayı yersin ya. Gel bakayım benimle gel. Öldünüz mü siz bir doğan cidden? Allah belanızı vermesin. Yazıklar olsun.
Arkamızdan geliyorlar.
Şunu kes, şunu kes. Şunu kes kes kes. Güzel. Herkes şu benim itemlerden çıksa kazanacağız oyunu var ya. Bu değil ne tryhard maç geçiyor be. Sanırsın ranked atıyoruz. Kaç ruh oldu? yetmiş bir ruhum var. Senin kaç? kırk bir çok az. Ruh topla. Oğlum niye herkes buraya geldi şimdi? Combo yiyelim diyeyim. Gerizekalı herif. Ne yapıyorsun? Alamadım ya. Aynen o da of of o ulti bir saniye önce gelse var ya. Bir de şu aptal bir saniye önce gelse bana yardım etse var ya.
Ya gelmem ben.
Ben acayip vuruyorum ya. Bir kişi daha oynarsa benimle kazanacağız oyunu. Oy tek attı lan. Çık abim çık, öleceksin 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 öleceksin. Adam skill dodge diye bir şey yok ki herifte. Ölecek bak, ölecek. Bak iyi izle. Zık kafana. Ben nereye gidiyorum oğlum, kızımı alamadım.
Yani minyonlar inhibitörü alıyor.
Almasın al kes.
Yetişemiyorum ki.
Abi ben niye yardım alamıyorum, delireceğim ya. Oğlum bizim herkes ölüymüş. Of anam of. Şunu kesin, şunu şunu. Hı, hı, çok şükür. Bakayım dört on dört, dört on bir. Bu ne rezalettir be. Beni durduran. Oğlum ölüyorsun, gerizekalı mısın sen? Bu nasıl bir oynayış ya? Yetmiyor, yetmiyor. Geliyorlar. Öldü.
Oğlum ben tek başıma nasıl çıkayım burayla?
Minyonları almaktan ben bir şey yapamıyorum ki.
Adamlar oyunu... Oğlum siz hasta mısınız? Bu nasıl bir tryhardlık ya? Bize seninle seçtiren gerizekalı hangisi acaba bunlardan? Çok merak ediyorum. Mutlu mu şu anda en azından? Onu soralım. Vurma vurma Allah'ın cezası. Ultim mi duruyor hala? otuz kişi kestim be. Ya şu takıma bakar mısın ya?
Şerefsizin cana bak ya.
Şu takıma bir bak hele ya. dört on beş, dört sekiz, dört on iki, dört sekiz delireceğim ya. Ama yapacak bir şey yok. Eğlenmeye girdik. Yine her zamanki gibi kanser olduk çıktık. Şu hasarlara bak ya. Takımın toplamı benim kadar etmiyor ya. Ha ediyormuş, pardon özür dilerim. Bu ikisinin toplamı ediyormuş. Rezil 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 köpekler. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Everybody get your fucking hands up.